Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, hızlı bir şekilde yapabildiğimin en hızlı şekilde kartlarımı sayacağız. Hemen başlayalım çünkü başlamam lazım. Başlayacağız. Sonra da bunları böyle koyacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, bir dakika şu gitsin. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, Ee, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz dokuz. P U B G kartları da sayılıyor bu arada. otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen bir, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen doksan, doksan bir. doksan bir oldu. doksan iki, doksan dört, doksan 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 altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz. Yüzüncü kart böyle. Burası yüz. Her yüzde böyle kenara atacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Azıcık hızlı çekim çekelim ya. Evet arkadaşlar. Ben şimdi bayağı bir saydım. Burada bir, e, hepsi yüz. Burada yirmi tane kart var. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz. dokuz yüz tane kart var şu an burada. E, bu da dokuz yüz yirmi ediyor ama birazcık daha kart var. Onları da normalce yapayım dedim. dokuz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi. Zaten azıcık bir şey kaldı. otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Aa, yüz çıkacak mı çıkmayacak mı? altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz oldu. Bence çıkmayacak çünkü az kaldı bayağı. yetmiş sekiz, şu yetmiş dokuz, şu seksen, şu seksen bir, böyle buruşuk kartları da koyuyorum. seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş. Aa. seksen, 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 doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç. Şunu da sayalım bir dakika. Şunu da sayalım doksan dört. Şunu da sayalım artık doksan beş. Bunlar niye buraya gitmiş? doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz. Hadi oğlum bin geliyor mu? Ve bininci kart. Şu anda bin kart var burada. Bin tane yani. Ve arkadaşlar sayımımız bitti. Tamı tamına bin kart var burada. Buruşuklarla beraber. Bin tane kart bulduk arkadaşlar. Demek ki kart kutumda bin tane kart varmış. Ee, yani benim şu anda bin tane kartım var. Ee, e, şimdi size şöyle e, normal göstereceğim. Ve arkadaşlar bitti. Ee, şimdi size gösteriyorum. Her birinde yüz tane var. yüz, iki yüz. Bir dakika şuradan başlayalım. yüz. Şöyle göstereyim hatta. Ee, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz ve bin tam. Tam bin tane kart var. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.